Ben böyle felsefi konulara girmem. Yani, yani ben böyle şeylere çok şey yapmam, sarmam. Yani futbol konuşacaksak konuşalım. Araba konuşacaksak konuşalım. Gıybet edeceksek arkadaş grubunu falan, böyle şeyler. Ne demek yani bitmeyen bir hayat var mı? Bu ne biçim bir soru? Bu kendi içinde bu hayat bitiyor barındırdığı için zaten benim açımdan rahatsız edici. Şimdi oturup bunu mu konuşacağız diyor. Sanki haftaya konuşalım diyor. Yani haftaya konuşalım ama şimdi değil. Hayır, hiçbir zaman konuşmak istemiyor. Tamam, bugün konuşmayalım ama söz haftaya hayatın bitmesi bitmemesi meselesini bir konuşalım. Bitmeyen hayat var mıdır? Gerçekten eskimeyen bir hayat, pörsümeyen bir hayat. Yani hayatın kendisi olabiliyorsa eskimeyeni de olabilir bunun. Yani bunu yapan bunu kalıcı da yapabilir. Yapmayı başarmış bir kere. Bize bunu başarabildiğini göstermiş bir kere. Uzun yıllar genç olarak yaşıyoruz. Bunu sürekli kılabilir. Bu sorular biri hayatı yapmış dedin, başka bir soruyu açıyor. Hayatı yapan biri mi var? Ee, yani sen mi hayatını kendin yaptın? Ben yapmadım kendi hayatımı. Dolayısıyla bana bu hayatı yapan, oluşturan, var eden. Ya bu konuları ben sevmiyorum. Yine mi bu konuları konuşacağız? Bunlar bizim hayatta asıl öğrenmemiz gereken hayatın temel kodlarıyla ilgili şeyler. Ama bunları konuşmaktan kaçınmak isteyen yanımız, gerçeği göz ardı etmek isteyen yanımız. Bugün öğrenmezsen ama bu gerçek senin hakkında işleyecek. Yani tükenme dediğimiz şey senin hakkında işliyor. Hani öğrenmeyince işlemese güzel orada dursun, ben öğrenince başıma gelecekmiş gibi düşünüyor bazıları. Ben bunu hiç bilmezsem beni hiç etkilemeyebilir. Öyle değil ama yarın sabah kalktığında, aynaya baktığında, aa bende ak çıkmış. Ya daha ben üniversite öğrencisiyim diyor. Ben, bende ak çıkmamalıydı. Bir an hemen Google'lıyor meseleyi. Öyle bir tane olabilir nadide, dert etmeyin. Ha tamam, sökeyim mi bunu? E, sökmeyin de yani. Bazıları yazmış ben söktüm arttı. Sakın ha kurcalamayın. O bir süre sonra kaybolur. Gözü onda. Kimse görmesin. Bir de tam da dikkatine çarpan yerde duruyor şimdi. Allah Azze ve Celle kuluyla konuşuyor. Cenab-ı Hak bize ordusuyla, her şey onun emrinde. Yani saç telindeki o ne, ne, neydi adı bir şeydi. O kaybolunca beyaza dönüyor. O Allah'ın emriyle harekete geçiyor. Şimdi dediği zaman Cenab-ı Hak işte şimdi diyor ve siz aynada görüyorsunuz. Aa beyazlamış ya. O gün canınız sıkkın. Yolun sonu mu göründü yoksa? Acaba hasta mıyım? Hastalıktan da olabilir mi?
Bunlar uyaranlar vaktin geçtiğine dair bizim bedenimizde zuhur eden şeyler. Tükeniyoruz arkadaşlar. An be an tükeniyoruz. Aslında tükendiğimizi kabullendiğimizde rahatlıyoruz. Zaten tükeniyoruz diyoruz bu sefer. Bu sefer yeni bir gündemimiz olabiliyor. Tükenmeyen bir gündemi başlatabiliyoruz. O zaman tükenen süreçteki heyecanımız sakinliyor. Hani şey vardır, sınava doğru böyle sabah geldiğimizde sınav öncesi birileri çok heyecanlıdır falan, ya çok heyecanlıyım falan hemen deriz biz, çok çalışmışsın ondan. E, ni, e, haklı çünkü çalışmamış adamda heyecan olmaz. Yani yarıştan çekilmiş zaten. Yani zaten bir şey yapacağım yok, öylesine geldim diyor. Ama o çok çalışmış, ya formül aklıma gelmezse, orasını iyi hatırlatmazsam, ya düşündüğüm yerden çıkmazsa diye o esnada çok heyecanlı. Sorularla buluşacağı o an, o ana doğru böyle. Ama diğeri zaten diyor, ümit tükenince diyor, heyecan da kalmıyor. Adam sanmış kendini. Bunu tersinden düşünün. Dünyayı gerçek boyutuyla gören ve hayatın zaten tükeneceğini anlayan ve bunu satın alan. Çok seviyorum bu borsa tabirini. Satın almak. Yani o gerçeğin farkına varmak, onu içselleştirmekle eş anlamlı. Bu kez diyorsunuz ki ya çıkmış tabii, zaten çıkacaktı yani. Bugün çıkmasaydı yarın çıkacak yani. Önemli olan benim bunu bilip bu gerçekle birlikte yaşamam. Bu bana bir şey söylüyorsa, bunun bir gereği varsa onu yapmam. Bana neyi düşündürmeye çalışıyor? Tükeneceğim zaten. Tükenmeme idealine tutunup ya ben de mi yaşlanacaktım diye çok yaşayacak halim yok. Bu bizi eğitiyor ama biz eğitim sürecindeki bilgileri de çoğu zaman eskitiyoruz. Onlar da bir işe yaramıyor eğer yararlanmazsak. Allah basiretlerini gönderiyor. فَمَنْ أَبْصَرَ, basiretleri kullananlar, bilgiye dönüştürüp sonuca dönüştürenler, ondan yararlananlar yararlanıyor. وَمَنْ عَمِيَ, kör davrananlar görmezden gelenler açısından. Saçlarının tamamı ağrıyor. Adama bir iki bir şey söyleyecek olsan atın ölümü arpadan olsun diyor. O da böyle bir vazgeçmişlik hali, gerçeğe karşı kayıtsızlık. Bende çok hastalık var diyor. Yani hiçbirini de dert etmiyorum diyor. İyi de yani bu, bu iyi bir şey değil. Ben bir genç olarak sizden bunları duyunca çok bana sevimli gelmedi. Hani insan sağlığını korumalı vesaire.
Tükenme sürecindeki belki konunun kendisi de hoş değil ama bizim bir gerçeğimiz olduğu ortada. Biz biten heyecanlar, tükenen heyecanlar değil de tükenmeyen bir heyecan duymak istiyoruz. Belki de bunun için yaratıldık. Tükenen hayatı öğrendiğimizde tükenmeyen bir hayatı da öğrenmiş oluyoruz. En azından beklentisini içimizde buluyoruz. Tükenmeyen bir hayat olsaydı, sevenler hiç ayrılmasaydı, bu tükenme bizi birbirimizden ayırıyor. Anneyi evladından ayırıyor. Anne ile yavrusu arasındaki sevgi çok özel. Ama ayrılmaya mahkumuz. Bunu düşünmek bile insanı rahatsız ediyor. Bugün gördüğünüz yavrunuza bakıp bir gün ayrılmaya mahkumuz demek, ya o ya sen bir şekilde bu hayattan ayrılacağız. O da yarınlarda ayrılacak. Bir gün onun da bu hayattan ayrılıp öleceğini, bugün belki sen hayatta hiç olmayacaksın. Onu seven başka birileri olacak, onlar peşinden ağlayacaklar. Bunları düşünmek rahatsız edici mi? Ama gerçekler bunlar. Bu bize bu hücreleri yaratan, bu düşünmeyi yaratan, bunu algılatan, bunu şu anda paylaşmamızı sağlayan bir üst irade olmalı değil mi? Bize buradan bir şey, bir mesaj veriyor. Biz hayatı böyle koyduk. O yüzden Cenab-ı Hak وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ. Biz kimin yaratılışını, ömrünü ömür verirsek onun yaratılışını geri geri geriletiriz dedikten hemen sonra ayeti şöyle bağlıyor. اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Akletmez misiniz ya? اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Neden akletmezsiniz? Buradan akıl dolusu, yani akletmemize el verir bir mesaj var. Bu mesajı ya alırız ya almayız. Almazsak ne olur? O zaman benzin göstergesinin orayı bantlamış gibi oluruz. Bunun böyle azalması benim canımı sıkıyor diyor. E ne yaptın şimdi? Üzerine bir güzel bant çektim. Artık benzin bitmiyor. Bir kaşık yok. Gerçeği imal ettim. Ama gerçek işliyor. Yani o şu anda biz görmeyeceğiz ama bir yerde tak kalacağız. Bu daha mı iyi diye sormak lazım. Çoğu bu daha iyi diyor. Cehalet mutluluktur diyor. Bilmemek daha iyi. Hayatı gerçek yüzüyle okumaya yanaşmak istemiyorum diyor. Sen böyle konuşma. Babalarımız yaşlandı. İşte annelerimiz yaşlandılar. Biz orta yaşa geldik. Bizim dünkü ortaokul çağlarımızda şimdi çocuklar var. Sıralar boş kalmadı, yenileri geldi, doldu. Dünkü heyecanımızı onlar yaşıyorlar. Biz şimdi artık günümüzü anne babamızla geçirmiyoruz. Çocukların annelerine babalarına sarıldığı o dönemleri geride bıraktık.
Bir dönem kapanmış, haberimiz yok. Geri gelmemek üzere kapanmış. Artık önlük giyip eve akşam gitsek ilkokul öğrencisi gibi karşılanmıyoruz. Hatta beklenmiyoruz. Öyle bir halimizi görseler saçmaladığımızı düşünürler. Bir dönemin geri gelmeyecek bir biçimde kapanmış olması yaralamıyor mu bizi? İçinde bulunduğumuz dönem de öyle olacak. O da geri gelmeyecek şekilde kapanacak. Üniversite yılları bizim öyleydi. Hiç bitmez zannediyorduk, geçmez zannediyorduk. Geri gelmeyecek şekilde kapandı. Orada iner caminin kıyısında denize bakardık. Hatta birbirimizle sözleşmiştik. Biterse bu okul biri, birbirimizi suya atacağız, boğazın suyuna atacağız. Okul bitti, okul bitmesinden üzerinden yirmi küsür sene geçmiş, yirmi küsür sene geçmiş. Orada bir iftar programına davet edildim. Gittim, aa orada bir şeyin üzerinde, bir geminin üzerinde yapılıyor program. Tam denize atlayacağımız yerden gemiye bindim. Program başladı, benim gözüm orada. yirmi yıl sonra gelmişim oraya. Her gün indiğimiz, neredeyse günde iki kez indiğimiz yer orası. Bir arasını açınca aradan yirmi yıl geçmiş. Hiç gelmemişiz, gelememişiz. Hayat içine öyle bir çekiyor ki sizi hızlı tüketiyor ve sona doğru iyice hızlı tüketiyor. Bu da çok kötü. Yani çocukluk yıllarını, ortaokul, lise yıllarını, üniversite yıllarını böyle sanki daha pikseli yüksek hatırlıyorsunuz. Büyütürseniz aralarda daha çok şey hatırlıyorsunuz. Ama otuzlu yaşlar, yirmili sonrası, otuzlu, kırklı, ellili yaşlar sanki böyle artık teker şeye geçiyor. Kartopu daha hızlanıyor, daha çok kabarıyor, daha hızı artıyor ve siz aranın nasıl kapandığını, yılların nasıl geçtiğini bilmiyorsunuz. Artık beşer beşer sayıyormuş gibi geliyor. Aradaki bazı yılları hiç saymadığınız aklınıza geliyor. Yani otuz üçü sanki hiç saymadım diyorsunuz. otuz ile otuz beş arasını hatırlamıyorum gibi. Bu tükenme süreci bize çok şey ifade ediyor. Hızlı bir dönüşü yaşıyoruz. Eğer böyle yaşayacağım dersek bu bir tercih. Ama hayır, hayatı doğru okuyup gerçekten tükenmeyen bir hayata dair bir ideal varsa, bir beklenti varsa bunun için araştırma yapmak istiyorum. Sonsuzluk var mı gerçekten? Tükenmeme söz konusu mu? Hiç eskimeyen bir hayat var mı? Bitmeyen mutluluk var mı? Ayrılığı olmayan arkadaşlıklar var mı? Sevgiler var mı?
Ayrılı olmayan sevgiler, hep beraberlikler, mutluluklar, mutluluktan mutluluğa, ortamdan ortama sürprizlerle dolu sürekli mutluluklar var mı? Allah gönderdiği peygamberlerle ilk önce bunu andı. Yani insanlara ilk gönderdiği bilgi müjdeydi. O yüzden elçilerini müjdeciler diye anlatıyor. Rusulen mübeşşirine, müjdeleyici elçiler. Bizim bu aradığımızı müjdeledi. O ne istediğinizi biliyorum der gibi. Böyle karşısına aldı bizim. Ne istiyorsun diye sormadı. Ne istediğini biliyorum. Ne istediğimizi biliyor. Ta Hazreti Adem'den belli ettik ne istediğimizi. Biz tükenmeyi, tükenmenin ihtimalini bile göze alamıyoruz. Tekrar ediyorum, tükenmenin ihtimaliyle bile yaşama, yaşama şansımız yok. Onun vereceği kaygı elimizdekilerin hazzını ve zevkini de kaldırıyor. Bir daha söyleyeyim, tükenme ihtimali bile oluşturduğu kaygı bizim açımızdan korkunçtur. Güvence istiyoruz. Tükenmeye karşı güvence istiyoruz, sağlam bir güvence. Bunu nereden biliyorsunuz? Kendi hayatımızdan biliyoruz. Bir de en tipik örneği Hazreti Adem'in örneğinde. Cenab-ı Hak cennete yerleştirdi. Uskunu ente ve zevcukel cenne, sen ve eşin cennete yerleşin. Fekulâ minhâ haythu şi'tumâ, yiyin için dilediğiniz gibi. Orada bir kayıt, sınır falan, ye dilediğiniz gibi yiyin için. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةِ. Tek bir istisna var, şu ağaca yaklaşmayın. Hazreti Adem'i sizce ağaç mı çendirdi? Ağacın meyvesinin tadı mı? Hayır. Hayır. Çok daha temel bir mesele Hazreti Adem'i rahatsız ediyordu. Şeytan zaten ya bu ağaç çok tatlıdır, bunun meyvesi çok güzeldir diye kandırmadı. Ha, bir dünya her taraf dolu, yiyorum içiyorum zaten. Başka bir mesele. Nedir o? Burada sürekli miyiz yoksa bir gün bu iş tükenecek mi? Soru buydu. Hazreti Adem dedi ki Cenab-ı Hak bize buraya yerleşin dedi. Sonsuz. Böyle bir güvence vermedi bize. Uskun ente ve zevcukel cenne. Sen ve eşin cennete yerleşin. Şeytan dedi ki yani demek ki bunun bir sonu var. Bir gün gelecek ve bu güzel ortamınız ve güzel beraberliğiniz, hazzınız, zevkiniz son bulacak.
Sonu hatırlamak, sona dair bir ihtimal bile bütün her şeyin tadını kaçırır. O yüzden Allah'ın Resulü hayatta ölümü bütün zevklerin tadını kaçıran diye tanımladı. اَكْثِرُوا مِنْ ذِكْرِ هَاشِمِ اللَّذَّاتِ. Lezzetlerin tadını kaçıran ölümü anmayı çoğaltın dedi. Çünkü hayatın zevki bizi eğer anestezi gibi uyuşturacaksa biz uyanıklığı, gerçeği istiyoruz. O zaman ölüm gerçeğini unutarak hayatın yalancı sahte mutluluğuna kananlar kötü bir tercihte bulunuyorlar. Resulullah bunu yapmayın dedi. Ölüm gerçeğiyle yaşamayı deneyin. Çünkü tükenen bir hayatta tükenmez bir beklentiyle bağlanmak ahmakça. Tükenmeyen bir hayata hazırlık yapmak akıllıca. Hazreti Adem dedi ki peki bunun sonsuz olması burada kalmamızın bir yolu? Şeytan dedi ki ne istediğini biliyorum. O bende var. Hel edullukum ala şeceratil huldi. Ben size sonsuzluğun ağacını göstereyim. Ağaç sonsuzluğun ağacı. Ne meyvesi olduğu önemli değil, sağlayacağı şey sonsuzluk. Tükenmeyeceğiz. Hazreti Adem ve annemiz bu konuyu düşündüler. O günden sonra belki hep gündemleri bu oldu. Tükenme ihtimali çok korkutucu. Cenab-ı Hak bize burada yerleşin dedi. Şeytan haklı. Bu doğru. Ama doğru olmayan bir şeyler var. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir bedeni, Cenab-ı Hakk'ın yaşattığı bir nimetler ortamında Allah bunun şu ana kadar olan her şeyi Allah vermişken Allah'ın henüz vermediği bir şeyi bize hiçbir şey vermemiş birinden umuyoruz. Bize şu ana kadar hiçbir şey sağlamamış, hiçbir iyiliğini görmemişiz. Yaratma kapasitesi yok, yaşatma kapasitesi yok, bir şeysi yok. Halbuki mevcut nimetlerimizin tamamını ve vermiş olan Cenab-ı Hak'tan bunu bekleme, isteme, arzu etme, verecekse Allah verecek demek varken hileli bir yolla, üstelik onun yasak ettiği bir yoldan şeytanın elinden beklemek ne kadar nankörce bir davranış. Ne istediğimizi biz çok iyi biliyoruz. Hatta diyeceksiniz ki işte dünya ile razı olanlar sonlu olan bir şeyle mi razı oluyor? Hayır, sonsuz bir beklentiyle sonlu olana yöneliyorlar. Göz göre göre lades. Yani Adem'inki de, Hazreti Adem'inki de çok farklı değildi. Onunki de göz göre göre lades. Hiçbir şey sağlamamış. Bir bardak suyunu bile görmediğiniz birinden, üstelik Cenab-ı Hak düşmanınızdır ha diye uyardığı birinden en büyük iyiliği beklemek.
Sonsuz kalabilmek. Çünkü nimetin içerisinde olmak değil, nimetin hep içinde olmak, nimetle ayrılmamak, tükenmemek, bitmemek, ebediyet dediğimiz şey. Demek ki tükenmişlik aslında neyin yoksunluğudur? Ebediyetin yoksunluğu. Bir şeyler tükeniyorsa sonlu demektir. Sonlu demek sonsuz değil demektir. Bu ikisi arasındaki ayrımda yaşıyoruz şu hayat diliminde. Ama gel gör ki biz bunu çok iyi ayırt ediyoruz ve istediğimiz şeyi de çok iyi biliyoruz. Sonsuzluk istiyoruz.